Değerli takipçilerim merhaba. Sizlere ev hakkında bilgi vereceğimi söylemiştim. Ama şu anda biraz canım sıkıntılı. Şöyle ki, şimdi enteresan bir şey geldi başıma aslında. Ben böyle bir şey bilmiyorum. Bilmiyorum sizlerde böyle bir <laughs> malumat var mı? Her şeyden önce sizler nasılsınız? Her şey nasıl gidiyor hayatınızda? İnşallah her şey çok güzel olsun. Allah'ın bütün iyilik melekleri sizlere her ne derdiniz varsa onlar için gelsin. Size de bana da tabii ki. Ve Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Şimdi ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım, bilmiyorum. Dün size güzel manzaralı o evi göstermiştim. Dün akşam ev sahibiyle ve emlakçıyla birlikte bir görüşme yaptık. Ben bu olaydan şöyle vazgeçtim. Çünkü şimdi şöyleymiş esası. Bu ev bir dubleksin üst katı. Adamlar ayırmışlar evi, üst katını veriyorlar. Siz elektrik ve su abonesi olmuyorsunuz. Orada bir ayıraç, sayaç ayrımı koymuşlar. Tamam, ben bunu okey dedim. Yani oraya onlara gelecek elektrik ve su şeyi. Onlar bana diyecekler ki siz şu kadar harcadınız. Ben bunu okey dedim. Ama şöyle bir şey var. Diyor ki burada hani kiracı olarak değil de misafir olarak gözükmeniz lazım. Ben üstüme sizi kaydedeceğim misafirim diye. Dedim hiç böyle bir şey olabilir mi? Ben sizin misafiriniz olmayacağım yani. Ben burada bu evi kiralıyorum. Normal kira kontratıyla yapmak istiyorum. O da diyor ki bu benim evimin bölümü olduğu için hem aylığı elden alırım hem de yani bankadan havale etmeyeceğim, elden vereceğim hem de sizi misafir olarak. Dedim ki ben böyle bir şeyi kabul etmem. Yarın öbür gün başka bir şey olur. Yani misafirim ne demek? Ben tanımam etmem. Kiracıysam kiracıyımdır yani. Dedim ben böyle bir şeyi kabul edemem. Tamam hani madem ki yasal olarak bir de göstermiyorsunuz, elden vereceğim parayı. Şimdi bir aylık para, bir aylık depozito, bir aylık emlakçı parası, şu kadar bir para burada. Yani ben bunu bunların eline vereceğim. Elimde hiçbir kağıt olmayacak. Ve ne ödediğim belli, ne süre belli. Benim bildiğim bir yıllık kontrat yapılır.
Depozitosu, aylığı verilir. Emlakçıdan kiralanıyorsa da emlakçı komisyonu verilir. Ama bu böyle değil. Nasıl yapacağız? Parayı elden işte şeyi emlakçıya vereceğim, emlakçı parasını. Ki emlakçının da bir yeri yok yani. Kadın ayakta yapıyor bu işi. Bilmiyorum ruhsatı var mı yok mu. Bu türlü şeylerin olduğunu Muğla'da ben ev ararken birkaç sene önce, 3 sene önce görmüştüm. Satılık ev ararken. Ayakçı deniyor bunlara. Bunlar böyle açıktan yapıyorlar işte onun bunun evini satarak. Tamam, onu da anlayabiliyorum. Ekmek parasıdır. Ama bana bir kağıt vermelisiniz yani benim ödeyeceğim paraya. Çünkü böyle bir şey olamaz ki. Şimdi ben zaten bir yıkım yaşıyorum. Onun üzerine bir yıkım daha, ben yarın öbür gün parayı verme sarı çizmeli Mehmet Ağa. Evime geldi, acaba gasp mı etti der. Yani demeyebilir ama diyebilirdi. Veyahut da ne bileyim ben herhangi bir şey olur. Aynı evin bir kapısından onlar giriyor, bir kapısından ben çıkacağım. Hiçbir elimde kağıt yok. Yarın öbür gün bir şey olsa üstüme bir şeyler kalabilir. Ay böyle dün akşam böyle kafam karma karışık oldu. Ne yapacağımı bilemedim. Ben de bütün gün bu iş oldu diye baktığım için hiçbir şey yapmadım. Sadece orada burada gezindim. Boşuna bir gün daha geçirmiş oldum açıkçası. Şimdi bugün birkaç yer daha bakacağım. Olmazsa da bu defteri kapatacağım ama ben olmasını istiyorum. Gerçekten burayı çok beğendim. Ve diğer bölgelere göre İzmir'in bazı böyle deniz ilçeleri var biliyorsunuz. Muğla'nın böyle yerleri var. Bodrum bir tanesi. İşte Köyceğiz bilmem ne. Oralara göre hem daha halka açık her şey demiştim size dünkü videomda. Hem de her şey tamam normal bizim şehirlere göre daha pahalı ama oralar gibi değil. Yani burada bir lahmacunu böyle 1000-2000 liraya yemiyorsunuz yani. 200-300 liraya yiyorsunuz neticede. Sonra insanın bir evi olduktan sonra dışarıda yemesine de çok gerek yok bence. Zaten bu şeyde, bu hijyenik olayların olmadığı zamanda. Şimdi bu şekilde ben bununla uğraşırken bunun böyle olması, benim bütün günü harcamam, bir de böyle bir şeyle karşılaşmam, ya neler oluyor? Bir de adam bana şey diyor, işte bundan önce koyduk da işte çok gürültü yaptı da kapıları çarptı da o terasa bir tane yapma havuz koydu da cambura cumbura atladı da gece 2'de 3'te getirirler geldi de. Ya siz tabii ki böyle antar kuntar işler yaparsanız size düzgün insan gelir mi? Gelmez. Size ne gelir? Böyle işte sizi rahatsız edecek. Çünkü zaten senin açığın var, sen baştan defolusun. Sen bir kere kiranı göstermiyorsun. Kiranı göstermediğin gibi elden bari bir tane kağıt yap kardeşim. Yani hiç olmazsa de, yani hiç olmazsa bir kontrat yap. Ondan sonra şey yap yani. Olsun bitsin.
Ondan sonra bu şekilde oldu ve yani böyle bir şey yaşadım. Ha, şimdi normal bir zaman olsa, yani biliyorsunuz ben şu anda bir yıkım geçiriyorum. Normal bir zamanda olsa aslında çok da üstünde durmam. Hiç üstünde durmam. Zaten yani lafını bile etmem. Ama şimdi zaten ben böyle bir şey yaşarken psikolojik olarak böyle bir şeyin olması, ya diyorum neler oluyor böyle de insanlar demek ki mecbur mu oluyorlar ya? Ya mecbur mu oluyorlar? Ya başka bir şey mi? Amaç mı başka? Bilmiyorum yani. Şimdi hatta öyle kafam kızdı ki dedim şikayet edeyim. Sonra dedim ki vazgeçeyim. Yani çünkü ben hadi bu olayda bari biraz aklımı kullanabildim. Ama bir başkası olur, bir genç olur, buraya gelmiş olur veyahut da ne bileyim ben daha benim gibi böyle bir sille yememiş olur, biraz daha kendini toparlamış bir insan olarak ben. Hani o zaman onlar daha açıklar bu şeye. Yani böyle bir kiracılık olabilir mi ya? Sen hiçbir kağıt vermeyeceksin, hiçbir şey yapmayacaksın, bir de misafirim göstereceksin. Ne münasebet? İnsan zaten hayatta o roller şaşırıldı mı? Kadın erkek oluyor, erkek kadın oluyor yani. Onun için anlatabiliyor muyum demek istediğimi? O rollerin değişmemesi yani. O rol neyse odur. Kiracı ise kiracı vasfı. Misafirse misafir. Zaten misafirse sen niye gidip kaydettireceksin üstüne? Ne gerek var yani öyle bir şey? Misafirse misafirdir. Yani bilmiyorum, onlar mı anlaşmalıydı birbirleriyle yoksa başka bir şey mi, başka bir antar kuntar mı? O parayı vereceğim ellerine hiçbir kağıt almadan, bunu kabul etmedim. Çünkü hem ne zaman girdiğim belli olmayacak, hem neyi ne kadar verdiğim belli olmayacak, ne kadar süreli oturtmak istedikleri belli olmayacak. Burada amaç şey de olabilir, kış vakti verilsin birilerine gibi ama eşyasız bir ev. Yani zannetmiyorum sezonlukta verdiklerini. Çünkü hiç eşya yok içinde. Bir çamaşır makinesi vardı. Bir de böyle televizyon gibi bir şey vardı yerde. Aslında boyanınca, temizlenince, güzel düzeltilince orası düzelebilirdi. Çünkü ben onda kendime güvendiğim için ondan dolayı da şey yaptım. Güzel bir badana temizlik falan derken çok güzel olabilirdi ama neyse kısmet buymuş. Bugün yine bakınacağım. Öyle söyleyeyim size. Bu arada yarın çekilişimiz var Allah'ın izniyle. Bugünden bütün yorum yapanların isimlerini yazacağım. Bir kağıda kapatacağım. Belki videoda da sizin önünüzde de çekebilirim.
O şekilde bir çekim yapacağım Allah'ın izniyle. Ama bugün bu ev işini bitirmek istiyorum artık. Çünkü köye de dönmem lazım. Yani burada bu kadar yıllanmama gerek yok. Zaten otel paraları da çok yüksek. Bu gördüğünüz, hani biz beğenmedik ya burayı. Burası bile dünya para, öyle söyleyeyim size. Ondan dolayı bu şekilde böyle bir kararlar verdim bugün. Birazdan arayışlara geçeceğim. Daha sabah erken hiçbir şey yemedim açıkçası. Hiçbir şey içmedim. Bu şekilde sizleri bir aydınlatayım dedim. Temennileriniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz demişsiniz işte manzara çok güzel diye. Evet, manzarası çok güzeldi ama ben o manzaranın içinde de yine sıkılacaksam böyle yani gürültü için falan her şeye ben okey dedim. Gürültü istemiyorum dedi. Çok gürültü oluyor dedi gelenler. Tamam, ben zaten kendim de gürültüyü sevmem. Saygılı da bir insanım yani. Ondan dolayı herhangi bir problem olmazdı ama benim güvensizliğim bu konuda. Yani o kadar parayı ben şu anda kalkıp da düşünebiliyor musunuz? Bankadan bile kabul etmiyorlar. Yani tamam ben kira olarak yazmayayım ama bankadan bile kabul etmiyorlar. Makbuz ver ya. Dandikten makbuz versen gene olacak yani. Onu da vermiyor. Ben de havaya saçmak istemedim bu kadar parayı. Onun için zaten hiçbirimizin parası yok arkadaşlar. Gerçekten hepimiz nakitte sıkıntılıyız. Diyeceksiniz ki nakitte sıkıntılıysan orada ne işin var? İşte dedim ben. Bendeki olay maalesef istediğimi yapabilmek, böyle bir şeyim var. Yani bu benim küçüklüğümden beri gelen bir şey olduğu için huy yani, anladınız mı? Huy, hani can çıkar huy o zaman çıkar derler ya, huy. Benim de böyle bir huyum var. Ondan dolayı bunu bugün de denemek <laughs> istiyorum. Gelişmeleri size tabii ki aktaracağım yani, aktarmadan olmaz. Öyle söyleyeyim. Hem gelişmeleri aktaracağım hem neler yapıyorum diye. Dışarıda bilmiyorum çekim yapabileceğim mi? Şu anda belki bugün için dışarıda çekim yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Belki yapabilirim. Ama tabii Kuşadası gezmesini ancak bir yer tuttuktan sonra yapabilirim. Kendimi de atayım, kendimi de ferahlatayım. Bu arada ben mobilyacı gezmiştim. Böyle basit bir şey bulabilir miyim diye. Adama da söz verdim. Adam da beni bekliyor. <laughs> Ev yok. Mobilya var. Onun için adamcağız da beni bekliyor. Ama ben hepsini birden de böyle tatlıcadı gibi tırırt yapıp da halledemiyorum. Ama uğraşıyorum yani, öyle söyleyeyim size. Bu seferki bu olumsuzluk da benden dolayı gelmedi. Yapılacak bir şey yok açıkçası.
Hepinizi aslında ben çok çok özlüyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir sıkıntı yaşadığım anda da size hemen başvuruyorum. Yaptıklarımı anlatmak istiyorum. Bu arada ilk etabı geçtim dedim size, 3000 saati geçmiş diye YouTube'dan gelen bilgi. Ama bu para kazanma falan değil. Sadece iki etap var. Birinci etap geçilmiş. Ben zaten size her şeyi böyle açıkça tek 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 sıralayacağım. Hiçbir şey burada bu kanalda gizli olamaz. Biliyorsunuz ben gizliliğe karşıyım. Yani tamam kapalı kutuyum ama böyle bir açık platformda yapıldığı zaman herkesin haberi olması lazım. Bu çünkü sadece benim hayatım değil, sizlerin de hayatı. Sizler de bana değer verip beni izliyorsunuz açıkçası. Onun için de gerçekten çok teşekkür ederim. Hakkınızı ödeyemem. Haklarınızı helal edersiniz tabii ki. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Gelecek hediyeyi de açıklayacağım size ama bir iki video sonra, yani 15 gün sonra yapacağım. Söylediğim gibi hediye çekilişleri 15-30 arası yapılacak. Ben de size böylece az da olsa, nacizane de olsa bir teşekkür etmek istiyorum bu yolla. Başka bir yolu yok çünkü bunun, öyle söyleyeyim size. Hep siz vermeyin, ben de sizlere bir şey vermiş olayım. Bunu böylece size açıklamak istedim. Her nerede olursanız olun, hiçbir şeye kendinizi sıkmamaya çalışın. Sıkmayın, üzmeyin. Çok şeyler oluyor, görüyorsunuz ne hikayeler var yani. Onun için bu şekilde size bugün veda etmek istiyorum. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet etmek istiyorum. Her neredeyseniz ve hangi durumdaysanız sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.